Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Alize'nin şöyle krem rengi, Alize Angora Gold'la krem renkli ipimle çok güzel, harika bir, isterseniz çeyizlik, isterseniz annenize yapın, çok güzel bir model göstereceğim. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz şal yaparsınız, isterseniz etol şal yaparsınız. Yazlık bluz yapabilirsiniz, hırka, yazlık hırka, hırkalar yapabilirsiniz. Çok güzel, harika bir model göstereceğim inşallah. Her zamanki gibi tığım dört numara, bir nokta altmış milim. Ben bunu kullanıyorum çünkü genellikle, bazen de yani değişebiliyor da çoğunlukla bunu kullanıyorum. Sizin eliniz hangisine yatkınsa, hangisini kullanabiliyorsanız onu kullanın. Ben şöyle ipimi alayım ve başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Şöyle arkadaşlar, ben sadece model anlatacağım. İki, yani iki model anlatacağım. Onun için her bir modelimiz on sekiz, on sekiz ben e, trabzan yapacağım. on sekiz trabzan artı beş trabzan. Her bir modelimiz için on sekiz on sekiz olur. Artı da beş trabzan da fazla yapmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu bir modelimiz içindir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. İki modelimiz oldu. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Fazla da bunu çekebiliriz. Bunu şimdi niçin sayıyorum? Yani aklınıza fikir olsun diye. Yoksa trabzanlar önemli olan trabzanlarımız. Ben çünkü trabzan üstüne yapacağım için trabzanlarımı sayacağım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, dördüncüye battım ve trabzan yapıyorum. Şöyle bir ya böyle tek tek batıp trabzan, ikili trabzanlarımı yapacağım.
Hanımlar, ben trabzanlarımı yaparken de siz de kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için. Ve videolarımı ne kadar uzun izlerseniz o kadar iyi olur. Bunu da sizden rica ediyorum. Hemen girip çıkış yapmayın lütfen. Çünkü onu kanala zarar veriyor. Onu da söylemek istiyorum. Ve Instagram'dan da Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de beni takip edebilirsiniz. Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyleyim. Bunları söyledikten sonra hanımlar, ben trabzanlarıma devam edeyim. Ben iki sıra trabzan yapacağım. Bu sıramı bitireyim. Tekrar döneyim. Buraya gelip modelimizin beraber başlayacağız inşallah. Tra iki sıra trabzanımı yapıp geliyorum. Bu sırayı bitirip bir sıra daha yapacağım. Evet hanımlar, bakın iki sıra trabzanımı yaptım. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi doluyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye. bir, iki atlıyorum. Zaten dibine batmıyoruz. Bir atlamış oluyoruz ikinciye. Şöyle battım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. bir, iki zincir. İpimi doladım. Aynı yere şöyle su taşı yapıyoruz burada bir tane. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye altı tane atlıyoruz. yedinciye batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir trabzan. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir trabzan. üç tane trabzan aynı noktaya yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç atlıyoruz. Dördüncüye battım. Trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye batıyoruz. altı tane atlıyoruz, yine yedinciye batıyoruz. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Trabzan. iki tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar.
İpimi doladım. Yine süt taşı yapıyoruz arada. Modelimizin arasında süt taşı yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Aynı noktada üç tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım, trabzan. İpimi doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İpimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yedinciye battık. Yine burada süt taşı yapıyoruz arkadaşlar. iki trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan. Aynı noktaya batıyoruz. Tekrar iki trabzan. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İpimi doluyorum. Zincir çekmeden şu kenara batıyorum. Bir trabzan yapıyoruz. Kenarımız düzgün olsun diyerek. Bakın iki tane fazlamız kalıyor. Bunu da bunun için. Burada da aynısını yaptık. bir, iki, üç zincir, modelimi çeviriyorum. İpimi doluyorum. Süt taşımı yapıyorum. iki trabzan, bir, iki zincir, yine iki trabzan. bir, iki zincir, İpimi doladım. Bakın ilk trabzan, üç trabzan yaptık. İlk trabzanın tepesine battım. bir, bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İkinci trabzan yaptım. İpimi doluyorum, ortaya batıyorum. Bir trabzan yapıyorum burada. İpimi doladım. Son trabzana battım. Trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş trabzanımız oldu. Artırmış olduk. Alt sıramız üç trabzan, üst sıramız dört trabzan, beş trabzan olmuş oldu. bir, iki zincir çektim. İpimi doladım. Şu arada üç zincirimiz var ya, tam ortaya batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir. İpimi doladım. Yine bakın şu modelin üstüne batıp ilk trabzana bir doladım. Tekrar aynı noktaya iki. İlk trabzana iki yapıyoruz. Ortadaki trabzana bir yapıyoruz. Ve son trabzanımıza yine iki. Toplam beş tane trabzanımız olmuş oluyor.
Bir, iki zincir, ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. iki trabzan, iki zincir. Tekrar iki trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bakın modelimin tepesine trabzanın battım. Aynı şekilde bir aynı yere tekrar batıyorum ve iki yandakine battım, ortadakine bir trabzan, ona sondakine yine iki trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Ortadaki zincirin içine batıyoruz. üç zincirimiz var, tam ortaya batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir, ipimi doladım. Yine trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. Son trabzanın tepesine yine iki tane trabzan yap yapıyoruz. bir, iki zincir, süt taşımı yapıyorum hanımlar. İki tane trabzanımı yaptım, ipimi doladım. Şu zincirimizin içine batıyoruz. Şöyle bir trabzan yapıp kenarımızın düzgün durması için. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim. iki zincir, iki trabzan. Süt taşımızı o şekilde yapıyoruz. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Bakın hanımlar, şöyle içine girdim, bir çektim, bıraktım. İpimi doladım. Bakın kapatmıyorum. Şimdi eksiltme yapıyoruz yaprağımızda. Diğer trabzanımı yaptım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. İpim, ipimi doladım. Yandaki trabzana battım. Trabzan yaptım. İpimi doladım. Bir sonrakine trabzanı yaptım, durdum. Bir kere çekiyoruz. Yandakine batıyoruz. Bir kere çekiyoruz. İkisini bir, ikisini bir alıyoruz. Eksiltme yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. Pardon, iki zincir çekiyoruz burada.
İpimi doladım. Bakın şu tekli trabzanın tepesine batıyorum. bir. İpimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. İpimi doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. üç. Burada üç tane trabzan yapıyoruz hanımlar. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Bakın şöyle. bir. Kapatmıyorum. Yandakine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir eksiltiyorum. Bir trabzan yaptım. İpimi doladım. beş trabzanımız üçe düşüyor. Bakın bir kere çektim, trabzanımı durdum. Yandakine batıyorum. Çekiyorum, duruyorum. İkisini bir, ikisini bir kapatıyorum. Bakın üç tane trabzan olmuş oluyor hanımlar. Trabzanımızı eksilttik. bir, iki zincir. İpimi doluyorum ve süt taşımı yapıyorum. iki zincir, iki trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bakın hemen ilk trabzana batıyorum. Bir kere çekiyorum, duruyorum. İpimi doladım, yandakine battım, çektim, durdum. İkisini bir, ikisini bir kapattım. İpimi doladım. Bunu tek yapıyoruz. Bir kere çektim, dur. Yandakine bat, bir kere çek, dur. İkisini bir, ikisini bir kapat. Bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu trabzana, aradaki tekli trabzanın tepesine batıyoruz. Ve yine burada üç tane trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bakın yine yandakine bir kapatmadım. iki kapatmadım. İkisini bir, ikisini bir kapatıyoruz. İpimi doladım. Üçüncü trabzanımı örüyorum. İkinci pardon. İkisini bir, ikisini bir kapatıyorum. Bir, iki zincir, süt taşımı yapıyorum. Bir, iki zincir, iki trabzan, iki zincir şeklinde gidiyor. İpimi doladım. Bakın şu kenara hemen şöyle bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim. Yine süt taşımı yapıyorum.
Bir zincir çektim. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. İlk trabzanın tepesine battım, çektim, durdum. Tekrar ipimi doladım. İkinci trabzana çektim, durdum. İpimi doladım. Üçüncü trabzanın tepesine battım, çektim, durdum. Bakın üçünü bir kapatıyoruz. Önce üçü, sonra ikisi. Bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Bakın şu üç trabzanın ilkinin tepesine battım. Bir trabzan yaptım. Bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Son bir trabzan atlıyoruz. Son trabzanın tepesine yine batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu trabzanlarımın tepesine batıyorum. Şöyle bir çek dur. İpimi doladım, yandakine battım. Trabzanı bir çek dur. Sondakine battım. Çek dur. Üçünü bir, ikisini bir kapattım. Bir, bir zincir çekiyoruz pardon burada. İpimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. Bir, iki zincir, iki trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın yine yaprağımızı eksiltmeye geldik. Yaptım, bir çektim, durdum. Yandakine battım, bir çektim, durdum. Üçüncüye battım, çek, dur. Üçünü bir kapat, ikisini bir kapat. Bir, iki, üç zincir. Bakın şu ortadaki üç trabzanın ilkine tepesine batıp bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Son trabzana bir trabzan atlıyoruz. Arada boşluk bırakıyoruz. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Yine yaprağımızı eksiltiyoruz. bir, dur. bir çek, dur. bir çek, dur. Üçünü bir, ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Süt taşımı yapıyorum. bir, iki zincir.
İpimi doladım. Yine şu zincirin ilkine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Kenarımın düzgün durması için. bir, iki, üç zincir, modelimi çeviriyorum. Bakın hanımlar, modelimiz bu şekil. Şimdi tekrar birinci sıranın model kurumunu yapıyoruz. İlerledikçe modelimiz daha net ortaya çıkıyor. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şuraya değil, bunu atlıyoruz. Bunun işi bitti. Bu yaprağımız bitti. İpimizi doluyoruz. Şu trabzanımızın, tekli trabzanımızın tepesine batıyoruz. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı noktayı tekrar battım. İkinci trabzan. İpimi doladım. Aynı noktayı tekrar battım. Üçüncü trabzan. Bakın üç tane trabzan yaptım. Şurasını yapıyoruz şu anda. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın yandaki trabzana. Şu tekli trabzanın tepesine batıyoruz. bir, ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki, aynı noktaya tekrar batıyorum. üç. Bakın şuraya kurmuş oldum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın buraya atmıyoruz. Bu bitti. Bu yaprağımız bitti. Süt taşını yapıyoruz yine. üç zincir, ipimi doladım. Şuraya değil, şu tekli trabzanın tepesine batıp üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Yine diğer tekli trabzanın tepesine üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. bir, iki zincir arada ve iki trabzan. İpimi doladım. Zincire batıp bir trabzan yapıyorum kenar. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim. Bakın hanımlar. Yine süt taşımı yapıyorum.
Bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Şu üç üçlü trabzanımız var ya, ilkinin tepesine battım bir, ikinciye battım, aynı yere battım pardon iki. Bakın yine artırma yapıyoruz. Modelimizin yine ilk sırasında, ikinci sırasındayız. Bakın buraya iki, buraya bir, son trabzanımızın tepesine yine iki artırmış olduk. Bakın burada beş tane yaptık ya, şimdi şu sıra yapıyoruz. Yine artırdım, üçtü beş oldu. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Şuraya üç zincir çektik ya, tam ortaya batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Şu an şunu yapıyorum. Şu trabzanı. bir, iki zincir, trabzanımın tepesine aynı noktaya iki tane trabzan yapıyorum. beş tane trabzanımız oldu. bir, iki zincir, süt taşımı yapıyorum. iki zincir arada çekiyorum. iki trabzan yapıyorum. bir, iki zincir. Bakın hanımlar. İpimi doladım. İlk trabzan tepesine bir. İpimi doladım. Aynı noktaya bir trabzan daha iki. İpimi doladım. Bir trabzan üç. Son trabzanın tepesine battım. dört. Aynı noktaya yine tekrar batıyorum ve beş tane trabzanımız oldu. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Şu aradaki zincirin tam ortasına batıyorum, bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, yine trabzan. bir, aynı noktaya tekrar battım, iki, yandakine battım, üç, sonuncuya battım, dört ve tekrar sonuncuya aynı noktaya battım, beş. bir, iki zincir ve süt taşımı yapıyorum. Hanımlar modelimiz bu şekil. Artık zaten kendini tekrarlıyor. Yine bunu göstermek istedim. Anlamanız açısından takıldığınız nokta varsa tekrar sarıp da izleyebilirsiniz.
Modelimiz çok güzel. Hemen yapın. Anneler gününde annenize hediye edin. Bakın ne kadar güzel. Ben bunun büyüğünü çalışmıştım. Zaten modelimiz artık kendini tekrarlıyor. Şurası zaten şurası. Bakın şurası. Bu modelimizin ikinci sırasını bitirdik. Şu ikinci sırası. Daha büyüğünde çalışmıştım. Onu göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir model. İki yapraklı, çok güzel, harika bir model. Dediğim gibi hemen başlayın, yapın. Anneler gününde bitirin, annelerini, annenize hediye edin. Çok güzel bir model. Bu da modelimizin tersi. Altını istediğiniz şekil kurabilirsiniz. İsterseniz böyle, isterseniz daha da yüksek yapabilirsiniz. Alttaki lastiğini. Diğer şekil lastik de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekil modelim. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.